Biz insanoğlunun koşturmacası hiç bitmez. Ama o 11 ayın sultanı Ramazan. O geldiğinde hepimizi tatlı bir telaş sarar. Tüm Türkiye'de mahyaların ışıkları yanar. O geldiğinde hepimiz aynı saatte uyanır, aynı saatte sofraya otururuz. İftar yemekleri hazırlanır. Hurma ve güllaç sofradaki yerini alır. Fırıncıların günlük ekmek sayısı ikiye katlanır. Zaman kısaldıkça Ramazan pidelerinin kokusu mahalleyi sarar. Bu kez her fırının önünde pide kuyrukları başlar. Saati geldi mi kandiller yanar, uzaklarda bir top patlar. Ah ah, nerede o eski Ramazanlar dediğinizi duyar gibiyiz. Ama ne güzeldir ki bugünlerde yine o tatlı telaşın içindeyiz. Evlerimize hoş geldin Ramazan. Soframız bol, neşemiz çok olsun.